Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Yani az farklı da olsa Kılıçdaroğlu kazanacak. Dolayısıyla çifte bir hayal kırıklığı yaşadık. Ben bunu hala gece rüyalarımda görüyorum. Samimi olarak söylüyorum. Ama Türkiye bir nesil kaybetti Erdoğan'ı 5 yıl daha seçerek. Borsada çok kaba hesapla belki 3 milyon bu anlamda cahil. Kesinlikle kişiliklerine karşı bir hakaret değildir. Bu anlamda cahil, çaylak yatırımcı var. Bunların hepsi borsadan koşarak kaçacaklar. Çok daha kötüye gidecek iş. Erdoğan ekonomi konusunda konuştuğunda adeta Mehmet Şimşek'ten aldığı notları okuyor. Erdoğan'ın seçim kazanmak için neleri göze alabileceğini hiçbir şekilde kavrayamıyorlar.
Hala da kavrayamadık. 15 sene, 22 sene geçti.
Hala kavrayamadılar. Evet, yani hala kavrayamıyorlar.
Atilla Bey merhaba.
Merhabalar Semih.
Nasılsınız?
İyi değiliz tabii ki. Bütün Türkiye iyi değil. 12 tane şehit verdik. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine kolaylık diliyorum. Ve Türk Silahlı Kuvvetlerine de bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizim için öldükleri için.
Evet, 2023 yılını maalesef çok tatsız kapatıyoruz. Ne diyeyim, dediğiniz gibi zor. Ateş düştüğü yeri yakıyor. En çok da ağrı için. Söylenecek çok şey var, konuşacak çok şey var. Zamanla zaten, gerçi yıllardır konuşuyoruz. Pek bir şey de değişmiyor esasında. Bugün ne konuşacağız? Bugün 2023 yılını kapatıyoruz, son yayınımız. 2023 yılı nasıl geçti diye bir bakacağız. Neler oldu, neler yaşadık. İyisiye kötüsüye onu konuşacağız. Tabii ki borsa. En çok konuşulan şu anda borsa. Geçen hafta biz ona başa taşımıştık sizin borsayla ilgili söylediklerinizi. Bayağı ciddi bir düşüş yaşıyor. 7200'e kadar düştü biz bu çekim yaparken. Bir de son size birkaç, dün İsmail Saymaz'ı izledim. Sözcü'de seçimle ilgili kulisleri, Ankara ve İstanbul'la ilgili AKP'nin adaylarını, orası adaylarını sıraladı. Onları size soracağım.
Evet.
Nasıl olur diye. İstiyorsanız önce borsaya başlayalım. En sıcak gündem o.
Tabii ki. Tabii.
Siz borsa konusunda uyarmıştınız. Siz uyardıkça borsa o dönem biraz yükseliyordu ve size çok da eleştiri geliyordu. Ama sonunda olan oldu mu?
Sonunda olan oldu ve olacağı da çok belliydi. Hakikaten yani Atilla Yeşilada'nın tecrübesine, okumuşluğuna yazmışlar, insanlar güvenmeyebilir. Burada bir sorun yok ama biraz uluslararası tecrübeleri tetkik etseler. Türkiye'de ikincil piyasada bir balon yok. Bir spekülatif bir şey, heyecan yok. Oradaki değerlemeler hala ucuz. Türkiye'de bir halka arz balonu vardı. Manyaklığı vardı. Şimdi bunlar nerelerde oldu? Bu Amerika'da bu meme hisseleri dediği Reddit diye web sitesi var. Bayağı vahşi, bizim Ekşi Sözlük gibi değil de hadi diyelim öyle.
Evet.
Orada böyle çeşitli platformlarda küçük yatırımcılar, bazı uzmanlar ya da işte abiler, ablalar gelip ya şuna girelim diyorlardı. Toplu halde peşinden koşuyorlardı. Stoklar, hisseler %200-300 yükseliyordu. Sonunda bitti olay ve herkes para kaybetti. Çin'de böyle durumlarda borsada değerlemeler aşırı arttığında veyahut da yatırım ilgisi fazla hale geldiğinde derhal Halka arzlar durdurulur. Orada güçlü miktarda fon birikimleri olan kamu fonları var. Hisse senetleri satmaya başlarlar. Dengeleyici rol oynarlar. Normal bir piyasada da genelde kurumsal yatırımcı dediğim, işte bizim yabancı dediğimiz kurumlar piyasa yapıcı ve dengeyi sağlayıcı rolü oynarlar. Yani bir malın değeri çok yükseldiyse satarlar. Düştüyse alırlar. Türkiye'de bunların hiçbiri olmadığı gibi uluslararası tecrübelerden ders almadık. İnsanlar borsaya teşvik edildi. Milyonlarca hiçbir tecrübesi olmayan insan geldi ve bunlar bilinçsizce ilk önce halka arzlar gidiyordu. Halka arzların peşine takıldılar. İkincisi, onu da belki birkaç dakika sonra konuşuruz. Ben bunlara sendikalar diyorum. Veyahut da yani sendikasyon kelimesinden gelen gruplar oluşturuluyor. Bunlar tahta manipülasyonu yapıyorlar. Bunu geçen sene, evvelki yazdı galiba.
Evet.
Evvelki yazda yaşadık. Şimdi bütün bunların hepsi çıkacak. Ve hakikaten keriz silkelemesi, çok üzülüyorum. Borsada çok kaba hesapla belki 3 milyon bu anlamda cahil. Kesinlikle kişiliklerine karşı bir hakaret değildir. Bu anlamda cahil, çaylak yatırımcı var. Bunların hepsi borsadan koşarak kaçacaklar. Çok daha kötüye gidecek iş. Burada suçlu tamamen kamudur. Burada da SPK ile Borsa İstanbul İdaresi'ni ve MASAK'ı kastediyorum. Hiçbir şekilde devreye girmediler. Teşvik edildi bu. Şimdi tabii konjüktür değişince o insanların başına ne geleceği de kimsenin umurunda olmayacak.
Peki bu düşüşün ana sebebi ne? TL mevduat faizinin artması mı?
O böyle daha çok iklim değişikliği gibi çok az belirgin bir etki yaratıyordu. Yani her sene biraz daha terliyorduk. Bence borsanın 150. kuruluş yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Mehmet Şimşek'in yaptığı çok sert açıklamalar, işte borsa oyun yeri değildir, manipülasyonların üstüne gideceğiz.
Evet.
Türkiye'de böyle şeylerin nasıl yürüdüğü belli. Sayın Cumhurbaşkanı işaret ettiğinde arkasından bütün kamu kurumları devreye girip ince ince soruşturacaklar. İşte dün yine Remzi abi <laughs> borsayı polis basacaktı birden.
Evet, paylaştınız siz.
1993'te Tansu Çiller'e gitti kafam. O da kapalı çarşıyı bastırmıştı. Bir anımı anlatmama müsaade var mı? O zaman Karon Menkul Değerler'deyim.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Oradaki bütün eski dostlarıma da sevgilerimi sunuyorum. Bir de Matteo Almozino abi var. O da döviz yapıyor. Al al 2 milyon dolar al, 2 milyon dolar al diyor. Karşıdan da sesi duyuyorum telefon. <laughs> Abi polis geldi kovalıyor, nasıl alayım diyor adam.
Evet. <laughs> Oraya.
Yani jopla kovaladılar. Evet, o cadde üstünde işlem yapanları. Şimdi işte bu şimdi o hikaye de enteresandır.
Sebep hangi gerekçeyle?
Belki böyle bir günde anlatmakta fayda vardır.
Tabii.
Tansu Çiller beyninin yarısını Osman Bey'e emanet etmişti. Osman Bey yurt dışından 9 milyar dolar dış kaynak buldu. Çünkü o zaman notumuz yine yatırım yapılır seviyeye yükselmişti. Tansu Hanım da o eşsiz zekasıyla iç borcu döndürmek yerine o parayı iç borcu itfa etmekte kullandı. Yani dövizleri satıp devletin borçlanmasını azalttı. Piyasada akıl almaz bir likidite oluştu. Borsa çok iyi hatırlıyorum. 1993'ün Aralık ayındaydı galiba. O zaman sentle ya da dolarla ölçüyorduk. 2.02 dolara, yani tarihi bir rekora yükseldi. Yine herkes borsaya koştu. Sonra tabii döviz patlamaya başladı.
Patladı.
Arkasından da %50 ile bono sattık. İşte o dönemde makul bir çare bulunamadığı için vay dövizde spekülasyon yapıyorlar diye zavallı işte traderlar dövüldü. Bu aslında Hazreti İsa döneminden başlayan <laughs> bir gelenek, para tüccarlarının dövülmesi. Ama sonuçta daha yolun başındayız, ben size söyleyeyim, daha çok daha kötüye. Daha önce de izah ettim. BIST 30, BIST 100'ün sahipliği farklı. Oralarda hala kurumsal yatırımcı var. Hem Türkiye'de küçük de olsa bir kurumsal yatırımcı tabanı var, hem yurt dışından alım geliyor.
Tabii.
Yani biz belki de bunu borsa endeksinde o kadar büyük hissetmeyeceğiz ama hisse bazında ya da alt indekslerde, küçük hisselerde, halka arz hisselerinde bahsettiğim sendikaların ya da grupların tuttuğu, bilinçli olarak, suni olarak yükseltmeye çalıştığı kağıtlarda çok ağır kayıplar yaşanacak.
Evet, bu borsanın yükselişi Nurettin Nebati döneminde, Şahap Kavcıoğlu döneminde sürekli özellikle seçim öncesinde hani çok iyi bir şey, işte borsa yükseliyor, rekor kırıyor, ekonomi iyi gidiyor, yoksa borsalar, şirketler bu kadar değerlenmez diye esasında bir siyasi kampanya dönüşmüştü.
Tabii.
Bugün artık onu geride bıraktık değil mi? Yani sonuçta şunu da söylemek lazım. Mesela işte daha yine yeni yansıdı. Süleyman Soylu ile Nurettin Nebati el tutuşup mecliste gezmişler, görmüşsünüzdür haber gene. İşte Mehmet Şimşek önceki ekonomi politikalarının tam tersini uyguluyor. Ama esasında parti, siyasi parti aynı.
Ha.
Yani bunu esasında söylemek lazım.
Kesinlikle söylemek lazım. Yani alınacak çok fazla ders var. Birincisi, gerçekten de hiçbir kural tanımadan o andaki menfaatlerine ne uygun geliyorsa rahatlıkla o konuyu manipüle eden bir iktidar var. Bugün de aynı şekilde şehitlerimiz üzerinden kan siyaseti yapılıyor ve bunu şiddetle, şiddetle temin ediyorum. O zaman öyleydi, şimdi böyle ve tabii ki toplumsal tepki çok zayıf olduğu için de bunlar rahatlıkla gidiyorlar. Tabii ki o zaman yani herkes borsaya yönlendirildi. Kısa vadeli bakış açısı açısından da mantığı vardı. Çünkü mevduatta hiç para yoktu.
Yoktu.
Konuta gitmesi istendi ki inşaat sektörü canlansın. Bir de dövize gideceğine borsaya gitsin. Yani para kazanabilecek tek yer orasıydı. O yüzden gelenleri ben hiç suçlamıyorum. Onlar yönlendirildiler. Şimdi çok enteresan bir döneme girdik. Bahsettiğim gibi pek çok şey değişti Türkiye'de. Sayın Yerlikaya bunlardan biridir. Umarım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı falan aday gösterilmez. Görevinde kalır. İkincisi, şuna dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Erdoğan ekonomi konusunda konuştuğunda adeta Mehmet Şimşek'ten aldığı notları okuyor. Bunun ne önemi var? Ben çok YouTube videosu seyrediyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım Mehmet Şimşek'le Gaye Erkan'ın seçim kazanmak için geçici olarak getirildiklerini, maksat hasıl olunca görevden alınıp eski günlere döneceğimizi söylüyorlar. Bu kesinlikle doğru değil. En azından bu konuda yani objektif bir kanıt yok elimizde. En son soruya da geleyim ve bu seçim sonuçlarını da etkileyebilir. Birkaç milyon mağdur yaratacaklar ve bunların hepsi genç seçmen.
Bu insanların öfkesinden korkmalarını talep ederim. Şimdi tabii ki bir miktar borsada bu bir halka arzlar artık durdurulsun. Yani mesela her şeyden önce PTT önceliği ele alarak herkese yol göstermek açısından ertelesin halka arzını.
Evet ama öyle yani.
İkincisi tabii ki çok ciddi bir soruşturma yapılsın. Yani gidip YouTube influencerların vergi kaçağını bulanlar nedense bir manipülatörü yasaklıyorsun, ablasının, kardeşinin adına hesap açıyor, ona mani olamıyorsun. Yani bu inanılabilecek bir şey değil. Üçüncüsü de borsada paniği ve milyonlarca vatandaşın hak etmediği halde zarar görmesini engellemek için işte servet fonu filan ve kamu bankaları devreye girip alımlar yapmalı fiyatlar çok düştüğü zaman. Serbest piyasa mekanizmasına ihanet diyebiliriz ama serbest piyasa ekonomisini çoktan gömdük biz ya.
Gömdük tabii, onu gömdük.
Evet. Şimdi yapılan elden geldiği kadar geçmişteki hataların insanlara zarar vermesini engellemek.
Teşekkür ederiz. Şimdi ikinci başlığa geçelim Atilla Bey. Mansur Yavaş'ın karşısına en güçlü isim, şu anda gündemde olan en şey isim, en olası isim Turgut Altınok biliyorsunuz eskiden evet belediye başkanıydı ilçe.
Evet.
Son hatta AKP'de bir sürü sorun yaşadı MHP falan. Ne diyorsunuz Mansur Yavaş'ın karşısında?
Mansur Yavaş'ın bileğini Evet, Mansur Yavaş'ın bileğini bükmek çok zor.
Tabii İYİ Parti aday gösterecek, onu da söyleyeyim.
Bir ankette Ekrem karşısında aday gösterilmeden Ekrem İmamoğlu'na oy vermem diyenler 46, veririm diyenler 41. Her ankette Ekrem İmamoğlu her türlü rakibini yeniyor denemem. Ama ben şu ana kadar her türlü ankette Mansur Yavaş'ın bileğini büken kimseyi görmedim. Mansur Yavaş'ın partiler ötesinde yaptığı hizmetten kaynaklanan ve kişiliğinden kaynaklanan bir popülaritesi var. Bunu yenmek çok güç olacak. Yani İYİP'in falan ne yaptığını ben Ankara'da hiç önemli olduğunu zannetmiyorum. Türkiye açısından aynı şeyi söyleyemem ama en azından Ankara ve muhtemelen İstanbul ve İzmir'de partiden çok kişiler bazında oy verilecek. Bu da muhalefet partilerine büyük bir avantaj sağlıyor. Yani bu konularda bir bahis sitesi olsa aslında, çünkü İngiltere'de, Amerika'da falan var. Ben Mansur Yavaş favorim yani.
Peki Ekrem İmamoğlu, onun karşısında da çok isim konuşuluyor. İşte Ali Yerlikaya yine yeniden gündeme geldi. Bugün bayağı bir haber vardı biz bu çekim yaptığımız gün. Ama işte Selçuk Bayraktar diyen var, Tevfik Göksu diyen var. Biliyorsunuzdur isimleri.
Evet.
Siz şu anki konuşan adaylar karşısında İmamoğlu nasıl görüyorsunuz?
Ya bence İmamoğlu, Selahattin Demirtaş'la birlikte Türkiye'nin gelecek nesil siyasetçileri. Bu insanların kıymetini bilmeliyiz. Bunlar hakikaten vizyonu olan. Eksikleri de var. Şey yapmıyorum hani. Büyük de bir övgüye kapılmıyorum. Onun da partiler üstünde bir şey olduğunu düşünüyorum. Popülaritesi olduğunu düşünüyorum ama İstanbul tabii Ankara'ya nazaran çok daha karmaşık ve kozmopolit bir yapı şey yapıyor.
Kozmopolit.
Ben İstanbul'da iyi oyların hiçbir şey değiştireceğini zannetmiyorum. İstanbul'da bence
Dem. Kürt oyları diyebiliriz.
evet, Kürt oyları diyoruz. Demekten de hiçbir şekilde korkmuyorum. Kürt oyları çok önemli olacak. İşte bu Özgür Özel'in ziyaretinden sonra bir anlayış birliği hasıl olabildi mi İstanbul'da? Bu iki şekilde olabilir. Bir, Dem çıkartmaz aday. İkincisi çıkartır da parti der ki ya arkadaşlar işte çıkarttık ama siz ne yapacağınızı biliyorsunuz yani.
Düşük boy.
Benim vatandaşım ne yapacağını biliyor. Yine de İstanbul'u garanti edemem. İlginçtir. İzmir anketi de var. İzmir ve Antalya anketlerini yayınladı ORC. Antalya'da Muhittin Böcek mi? Popüler değil.
Değil.
Evet, DEM ve CHP oylarını merkezde kaybediyor. İzmir'de Tunç Soyer'in karşısına kimi koyarsanız koyun Tunç Soyer kazanıyor. Dün de Metropol'ün yine İsmail gelecek miydik oraya?
Evet, evet.
Ben İsmail Saymaz, Yerlikaya, Kurum ve Bayraktar'a karşı hepsine karşı fark atıyor.
Yo bugün, tam olsun. Açıkladı.
Fark atıyor. Tabii burada tehlike şey, yani Ankara'da da Mansur Yavaş hakkında soruşturma var, kovuşturma var ama onlar belirli bir kıvama ulaşmadı. Ekrem İmamoğlu işte istinaf mahkemesinden karar çıkmadı ve çıksa da Yargıtay'a başvurarak aday olması engellenemez deniyor.
Evet, Nisan'a kadar mümkün değil diyorlar.
Emin değilim. Çünkü ben YSK'nın ne kadar bağımsız ve tarafsız olduğunu emin değilim.
Ama bu saatten sonra o topa girerler mi? Ben zannetmiyorum.
Vallahi yani İstanbul o kadar önemli bir yer ki girilmemesine imkan yok. İşte bu bütün bütçe kaynakları kesilmesine ve elindeki yetkileri alınmasına rağmen İstanbul'da Ekrem İmamoğlu nasıl para bulup bu kadar şey yapıyor? Çok basit. Bütün bu şeriatçı ve yandaş yiyici kurumlara giden paraları kesti.
Tabii.
Şimdi bu da tabii AKP'nin İstanbul'daki popülaritesini azaltıyor. Bu yüzden ben her zaman yani İzmir'de mühim ama Antalya, Adana, Bursa ve İstanbul'un AKP açısından çok daha önemli olduğunu düşündüm. Ve şimdi de deprem yüzünden deprem illeri. Çünkü rant orada var. O kentleri ele geçirmek zorunda Erdoğan. Sebebini de şöyle açıklayabilirim. Merkezi bütçeden rant dağıtmak gittikçe zorlaşıyor. Yok, öyle bir para kalmadı artık. Ama kentler vasıtasıyla hediyeler, işte bağışlar, belli hizmetlerin ihalesiz verilmesi çok ciddi bir şekilde tabanı pekiştiriyor. O yüzden açıkçası ben ya çok basit bir senaryo söyleyeyim. İçişleri Bakanı çıktı, İstinaf Mahkemesi kararından sonra ben görevden alıyorum dedi. Kim mani olacak? Bunu insanlar pek iyi kavrayamıyorlar. Erdoğan'ın seçim kazanmak için neleri göze alabileceğini hiçbir şekilde kavrayamıyorlar.
Hala da kavrayamadık. 15 sene, 22 sene geçti.
Hala kavrayamadılar. Evet, yani hala kavrayamıyorlar. Sevgili Cumhurbaşkanımız 20 yıldır bütçe disiplini son derece yüksekti. Bütçeye tasarrufa inanan bir insandı. Milli gelirin %4'ü kadar para harcadı, seçmeni doyurdu. Öyle seçim kazandı. Biz hala anlayamadık onun neler yapabileceğini.
Zaten konuşacağız. 2024'ün ilk 3 ayında sık sık seçim konuşacağız.
Bir de bu şey tabii yani tesadüf müdür bilmiyorum ama PKK atakları hep seçimlerden önce başlıyor. Yani korktuğumdan değil, yani PKK kanlı bir terör ve uyuşturucu madde örgütü olduğu için bunu hükümet başlattı ya da provoke etti diye bir şey söylemiyorum. Çünkü buna samimiyetle inanmıyorum. Çünkü karşımızda vahşi bir örgüt var ama
Evet, bir de kesidin bıçak gibi kesiyor.
evet aniden nedense yani ben Süleyman Soylu'yu çok severim. O da biliyorsun odamda posteri vardır Berat Albayrak'la birlikte.
Tabii tabii, büyük.
Ya yanlış mı hatırlıyorum? Çünkü yaşlanıyoruz. Hafızam yanılıyorsa düzeltin beni. Kendisine de ithamda bulunmuş olmayayım. Türkiye'de 20-30 terörist kaldı. Biz bunların ayakkabı numarasına kadar biliyoruz dememiş miydi?
Kapı numarasına kadar biliyoruz. Evet demişti.
Demek
Ama tabii son bu şehitliği verdiğimiz şey ülke dışında. Onu da söyleyeyim.
ya ben o konu, evet tamam ama o konuşmanın devamını da biliyorum.
Hayır ben yani o detay yani.
Kandil boşaldı, artık orada kimseyi bulamıyoruz.
Tabii.
Irak'taki kamplarını terk ettiler. Yani Türkiye'nin Irak'ın kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyi nüfuz alanıdır. Orada terör örgütü barınmasına müsaade edemez. Hiçbir itirazım yok. Ama TSK uzmanlarına danışın. Bu işi sırf dağda militanları vurarak, pasifize ederek, nötralize ederek çözemezsiniz kardeşim.
Diyelim 2023'ü nasıl geçtiğini size kısaca konuşurum. Ne aklınıza kalacak belki buna 200 sene sonra 2023 dediğimde aklınıza ilk ne gelecek?
Valla seçim gecesi gelecek. Çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Tabii ki ben yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve Altılı Masa'nın kazanmasını istiyordum. Ama kendimi kandırmamaya çalıştım. Ben 2015 yılından beri seçimleri anket ortalamalarıyla takip ediyorum. Ve bir kere yanıldık. İşte bu 2. Kasım seçiminde, çünkü PKK endeksler, yani anketler sahadaki gelişmeleri yansıtamadı.
Evet, aynı o.
Bu sefer artık yani kimse hariç Sayın Metropol'ün sahibinden, Özer Sencar'dan, Bekir Ağırdır abimize kadar herkes, İbrahim Uslu çok tanınan isimler. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Yani az farklı da olsa Kılıçdaroğlu kazanacak. Dolayısıyla çifte bir hayal kırıklığı yaşadık. Bu bence, ben bunu hala gece rüyalarımda görüyorum. Samimi olarak söylüyorum. Allah'a şükür benim ailemin sağlığı, keyfi yerinde ama Türkiye bir nesil kaybetti Erdoğan'ı 5 yıl daha seçerek. Bu bence en önemli olaydı. Ha, bu kadar eleştirdim. <laughs> Arkasından Mehmet Şimşek'i getirip ne yaparsan yap al, burası senin demesi bence ikinci büyük mucizeydi. Çünkü samimiyetle söylüyorum. Ben artık yani dükkanı kapatacağız çünkü kim Türkiye ile ilgilenir diye düşünüyordum. Bu konuda da tebrik ediyorum kendisini samimi olarak. Dış politikada Ukrayna Savaşı açıkçası beni çok şaşırttı. Bu şaşırtan da cephede savaşın tıkanması değildi. Onu zaten baştan beri biliyordum yani. İki tarafta birbirinin topraklarını işgal edemez. Ama Putin haklı çıktı abi. Batı yine vazgeçti. Yani bir deyim vardır. Kavgayı başlatmak değil bitirmek mühimdir diye. Ulan başlatıyorsun, bitir. Şimdi bak, Avrupa Macaristan yüzünden ayak sürüyor. Amerika'da Cumhuriyetçiler ve Trump Ukrayna'ya yardım etmek istemiyorlar. Şimdi şu soruya da kimse cevap aramıyor. Peki Putin Ukrayna'yı işgal etti. Orada duracaksa tamam, verelim gitsin. 1938'de Richard Chamberlain da aynı şeyi söylemişti, İngiliz Başbakanı. Buna appeasement, yani şey yapmak, hoş tutmak veyahut da rüşvet vermek deniyor.
Arkasından Polonya ve İkinci Dünya Savaşı başladı.
Kesinlikle.
Putin gibi ihtiraslı diktatörleri durdurmak imkansız. Bu yüzden Batı'nın bu konuda cayması hakikaten bütün Avrupa'nın güvenliğini tehlikeye atar ve pek de iyi anlaşılamayan bir nokta var. Bunun çok tarihi bir şey olduğunu düşünüyorum. Geçmişe baktığımızda Rusya'nın kendini güçlü hissettiği dönemlerde en önemli önceliklerinden birinin Karadeniz ve Boğaz üzerindeki hükümranlığı elde etmek olduğunu söylemiştir. Türkiye'de komünizm karşıtlığının Stalin'in İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kars ve Boğazları istemesiyle başladığını unutuyor insanlarımız. Dolayısıyla şu anda olan dostumuz olan Rusya'nın yarın ne yapabileceğinden emin değiliz. Üçüncüsü Gazze Savaşı. Oradaki tabii ki insanlık faciası, jenosit yani. Şu anda jenosit yaşanıyor yani başka türlüsünü söylemek imkansız. Ama Hamas'ın niye durup dururken İsrail'e saldırdığı, o da vahşi bir saldırı. Onu çözmeye uzun zaman harcadım ve şu kanaate vardım. Hamas son kozunu oynadı. Çünkü Hamas eğer bu saldırıyı yapıp bütün dünyanın gözünü Gazze'ye ve Filistin davasına çevirmeseydi, bütün Arap ülkeleri İsrail'i tanıyıp Filistin konusuna hiç değinmeden kendi aralarında işbirliği, ticaret ve askeri malzeme ticaretine başlayacaklardı.
Yapacak. Evet. Peki 2023'te tabii en çok damga vuran madde maalesef deprem oldu. Onda yıl dönümü çok az kaldı. Sonrasında yaşanan süreci zaten seçimle de birleşti. Hepimiz yaşadık. Çok yakın çünkü çok yakın geçmiş. Nasıl görüyorsunuz? Biz neredeyse senesi doluyor.
Uzun süre bu yayınlarda her zaman izleyicilerimizden deprem bölgesine bağışlarını esirgememelerini rica ettik ama artık bir süre sonra tekrarlamak anlamsız hale geldi. Deprem bölgesinde hiçbir şey değişmedi. İnşaatların falan yapıldığı yok. Çok basit bir nedenden dolayı bugünkü enflasyon ortamında hiç müteahhit sabit fiyatla ihaleye girmez. Oradaki insanlar konteynerlerde yaşamaya mahkum edildiler. Bu gelecekte değişmeyecek açıkçası. Yani devletin yapma iradesi yok ve yapma iradesi olsa dahi o gün depremde, deprem Tanrı'dan gelen bir şey, öngörülemezdi. Ama depremin zararını katlayan, depremle mücadele için kurulan kurumların tamamen iflas etmiş durumda olmalarıydı. Bugün o kurumlar yine aynı şekilde hiçbir şekilde görevlerini yerine getiremiyorlar. Ama orada da işin en ilginç tarafı o bölgedeki insanlar yine AKP'yi tercih ettiler. Yerel seçimde ne yapacaklarını bilmiyorum. Artık herhalde öğrenmiş olmalılar. Yani AKP bu hizmet götürmekten çok rant üretmeye yönelik iç yapısı ve felsefesiyle o deprem bölgesindeki sorunları yıllar boyunca çözemez.
Diyelim ve 2023'ü kapatalım. Biraz kötü kapattık ama.
Herkese sağlık ve mutluluk diliyorum. En önemlisi de akıl sağlığı diliyorum. İnsanların biraz serin kanlı olmalarını ve en azından sevdiklerini üzmemelerini dilerim.
Ben de benzer dileklerde bulunup herkese iyi seneler dilerim. Görüşmek üzere.